Bu video bir tecrübe videosu olacak genç arkadaşlarım için ve bu türde iş yapmak isteyen arkadaşlarım için. Kanalımızı takip eden arkadaşlarımızın birçoğunun yorumlarda bize olan soruları, işte şu malzemeyi nereden aldın, şu malzemeyi nereden buldun, biz nereden bulabiliriz, biz nasıl alabiliriz, sıfırı çok pahalı, ucuzunu nereden bulabiliriz gibi sorular gelmekte. İşte bu video bizim yaşadığımız tecrübeleri sizlere aktardığımız bir video olacak ve bu videoda birçok malzemeyi nasıl temin edeceğinizin yolunu göstereceğim. Bakın hemen burada bir sürü hurda malzeme var. Bu hurda malzemeleri bir hurdacıyla anlaşarak satın aldık. Şimdi bu hurda malzemelerin içerisinde neler var onları göstereceğim ve bu hurda malzemeleri ne kadara satın aldığımı söyleyeceğim. Ve inanın aldığım fiyata şaşıracaksınız ki siz de bu yolu izlerseniz çok ucuza çok uygun malzemeler alabilirsiniz. Bu gördüğünüz hurdaların tamamını ben eskici ile iyi bir pazarlık yaparak 200 lira gibi bir paraya aldım arkadaşlar. Şimdi birçoğunuz diyecek ki o 200 lira çok paraymış, nasıl olacak falan. İnanın bu hurda malzemelerinin içerisinden çıkan malzemeler 200 lirayı 10 defa çıkarır. 10 defa hatta belki daha fazla bir şekilde bu malzemelere para vermek durumunda kalırsanız, dışarıdan alacak olsanız. Onun için isterseniz vakit kaybetmeden hemen bu hurdaların içerisinde neler var hep birlikte bir görelim ve videonun devamında da bu hurda malzemelerinin içerisindeki malzemelerden nasıl ve nerelerde yararlanacağımızı anlatacağım sizlere. Hadi gelin başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi hurdalarımızın içerisinde ücrete dahil etmediğimiz bazı malzemeler var. Mesela burada gördüğünüz gibi bir ıstampa artığı, eski klavyeler, eski telefonlar, eski kartlar gibi bunlar ücrete dahil etmediğimiz konulardı. Bunlar zaten hurdacının kendi inisiyatifiyle bunları da size vereyim dediği malzemeler. Şimdi bu gibi malzemelerden bakın, şurada arızalı çıkmazsa hala kullanılabilecek ama PS2 giriş uçlu A4 tek, yani kaliteli klavyeler de var aslında. Dediğim gibi bunlar bizim anlaşmamıza fiyata dahil değil. Bakın burada bir nokta vuruşlu yazıcı var. Bu nokta vuruşlu yazıcılar kıymetli. Neden kıymetli olduğunu birazdan içini açtığımızda ve içinden ne çıktığını gördüğünüzde anlayacaksınız. Bu ücrete dahildi tabii ki. Bunu şöyle bir kenara koyalım. Nokta vuruşlu yazıcı. Hemen burada gördüğünüz gibi bir bilgisayar kasası var. Anakartı, power supply'ı, ondan sonra DVD sürücüsü falan filan. Şimdi bunun da içerisinde bizim çokça işimize yarayacak malzemeler var.
Bu güzel bir malzeme. Böyle bilgisayar kasası bulursanız kaçırmayın. Alın derim. Tabi alacağınız miktara ve paraya göre, yani kasanın özelliğine göre değişir. İkinci bir bilgisayar kasası. Yine DVD sürücüsü, güç kaynağı, fanları, anakartı bilmem ne hepsi üzerinde. Birkaç da kablo var arkadaşlar ama bunlar çok önemli değil. Ha, bunların yarayacağı yerler de oluyor. Kimi zaman öyle makineler, öyle şeyler tasarlıyoruz ki paralel port kablosu lazım oluyor. Ve artık piyasada bulunamayan şeyler bunlar. Onun için aslında kıymetli malzemeler olduğu zamanlar oluyor. Bu kasayı da koyduk. Bakın burada bir tane daktilo var. Bu daktiloyu belki içerisinde hiçbir zaman hiçbir işimize yaramayacak. Hiçbir malzemesini belki kullanamayacağız. Bilemiyorum. Ama daktiloların çalışma mekanizmasını merak ettiğim için bunu da fiyatın içerisine dahil edip aldık. Günün birinde inşallah bunu bir inceleme videosu çekeriz. Siz de merak ediyorsanız izlersiniz. Burada bir Betamax dediğimiz eski bir video var. Siemens marka. Betamax VHS kasetlerden bir önceki nesil video kasetleri arkadaşlar. Yanlış bilmiyorsam mucidi Sony'ydi herhalde. Bu VHS kasetlerden daha küçük kasetler ama kayıt oranı da az arkadaşlar. Daha kısa süreler kayıt yapabilen videolar. İşte bu videoda onlardan bir tanesi. Bakın burada Betaccord yazıyor. Yani Betamax kasetlere uygun olması için bunun da içerisinden işimize yarayacak malzemeler çıkacak, emin olabilirsiniz. Burada bir bakın data transfer switch'i denen bir switch var. Paralel portu girişten alıyor, A ve B olarak bölüyor arkadaşlar. Buradaki switch sayesinde isterseniz A'ya veriyorsunuz, isterseniz B'ye veriyorsunuz. Çalışıp çalışmadığını bilmiyorum. Deneyip göreceğiz. Çalışırsa günün birinde belki bir yerlerde işimize yarayabilir. Hemen bunun içerisinde bazı aplikler falan, aydınlatma ürünleri var. Belki bunları da modifiye edip bir yerlerde kullanabiliriz. Eski telefonlar gördüğünüz gibi. Bunların da bazı malzemeleri işimize yarayabilir. Bakın telsiz telefonlar falan var arkadaşlar. Aktif hale getirebilirseniz kullanılmayacak malzemeler değil. Yine burada kablolu Kumtel'in falan telefonları. Bu da Kumtel'in. Bunların adaptörleri var. Belki voltajı işimize yarayacak değerlerde ise adaptörleri kullanılabilir. Yine bir telsiz telefon daha Kumtel'in.
Evet arkadaşlar, hurdalarımız bunlar. Gözümden kaçan bir şey var mı? Kablolarımız var işte. Onun haricinde dediğim gibi ben şu kısma 200 lira para verdim ve bu verdiğim 200 lira para bence gayet iyi bir miktar arkadaşlar bu hurdalar için. Çünkü dediğim gibi içerisinden çıkan malzemeleri para verip alacak olsanız belki 2000 lira para harcarsınız. Şimdi birazdan bunların incelemesine geçeceğiz. Hatta hiç vakit kaybetmeyelim ve hemen bunların içerisinden çıkacak malzemeleri görelim. İlk önce sökeceğim hurda malzeme bu gördüğünüz nokta vuruşlu yazıcı arkadaşlar. Ben bunun kapağını videoyu başlatmadan önce uzamasın diye söktüm. Bu kapak tamamen tırnaklı arkadaşlar. Şuralardan herhangi bir vidası falan yok. Arkadaki ve öndeki tırnaklarını tornavidayla, düz tornavidayla kaldırdığınızda tıkır tıkır çıkıyor ve yukarı doğru hafif şöyle oynatarak çektiğinizde bu kapak geliyor. Herhangi bir vidayla falan bağlantısı yok. Yazıcıyı komple dağıtmayacağım çünkü çalışma ihtimali olabilir. Eğer çalışırsa bir yerlerde bu yazıcıyı kullanabiliriz diye. Onun için komple dağıtmayacağım ama eğer arızalı çıkarsa, sizin aldığınız yazıcı da arızalıysa hangi malzemeleri kullanabilirsiniz bunun üzerinde sizlere onu göstereceğim. Çünkü çok kıymetli malzemeler var bu yazıcının üzerinde. İsterseniz kamerayı şöyle alalım, yakın çekim ve hangi malzemeler işimize yarayacak ve yaklaşık olarak fiyatları nedir, piyasadan kaça alabilirsiniz onları söyleyeyim. İşimize yarayacak malzemelerden bir tanesi şu görmüş olduğunuz trafo. Bu trafo 220 girişi falan hepsi üzerinde, açma kapama anahtarı hepsi üzerinde. Buna benzer bir trafoyu hatırlarsanız daha önce kanalımızda 12 volt 150 amper akü şarj cihazı mı ne yapmıştık? Onda tamamen bu şekliyle kullanmıştık trafoyu. Trafo bu değildi, başka bir trafoydu ama 220 volt giriş kısmı, açma kapama anahtarı ve trafo komplike bir halde kullanmıştık o videomuzda. Onun için bu tür şeyleri komple bir halde saklayın arkadaşlar. Lazım olduğunda hepsini birden takım olarak kullanırsınız. Tekrar tekrar 220 girişi lehimlemeye, anahtar lehimlemeye falan ihtiyaç duymazsınız. Buna benzer bir trafoyu piyasadan en aşağı 70-80 lira civarında falan alırsınız. Ve emin olun bunun kadar da kaliteli bir trafo alamazsınız piyasadan. 220 girişi en aşağı 5 lira 6 lira civarındadır. Şu an güncel fiyatı şu burada görmüş olduğunuz anahtarın fiyatı bile şu an 3,5-4 lira bu anahtarın fiyatı. Yani şu takıma vereceğiniz fiyat yaklaşık 100 lira arkadaşlar. Piyasadan alacak olsanız bilginiz olsun. Daha kıymetlileri var. Daha kıymetlileri var. Hemen burada bakın, şu yazıcımı şöyle kaldırayım ve kamerada şu dişli mekanizmasının altında hemen Bakın birçok projede şöyle göğsüme yaslayayım yazıcıyı. Hemen şurada bakın, görebiliyor musunuz? Hemen şurada bir step motor var. Bu step motor birçok projede adım kontrollü olarak hassas kontrol etmeniz gereken yerlerde size lazım olacak ve bu motorlar piyasada pahalı motorlar. Sadece bu motor 100 liranın üzerindedir fiyatı. Bilginiz olsun. Ağzında dişlisi, aktarma organları falan bu haliyle de kullanabilirsiniz. Ben genelde bu tür şeyleri söktüğümde aktarma organlarıyla birlikte saklıyorum. Ha, sadece motor lazım olsa motoru kullanıyorum ama aktarma organlarıyla birlikte bir projede kullanacaksam ekstra bir dişli aramaya ihtiyaç duymuyorum. Bu aktarma organlarıyla kullanıyorum. Başka bir değerli malzeme, bakın burada görmüş olduğunuz mil arkadaşlar. Bu mil krom kaplı mil diye geçiyor. Hassas kontrol işlerinde kullanılıyor. Bakın bu kafanın burada sürekli sürtünmesizmiş gibi çok rahat bir şekilde hareket etmesini ve boşluksuz sabit bir düzlemde hareket etmesini sağlıyor. Bizim yine kanalda CNC yaptığımız bir videomuz vardı arkadaşlar. O CNC'de bu milleri kullandık işte, düşünün. Bu milleri yine bu şekilde piyasadan alsanız arkadaşlar, bu mili bu boyda kestirmek isteseniz 20 lira para alırlar. Çünkü bu miller çok sert miller, kesilmesi çok zor. Ezilmesin, dış etkenlerden kolay zarar görmesin diye yüzü krom kaplanıyor ve sertleştiriliyor. Kafa da onun için rahatlıkla bu düzlem üzerinde herhangi bir açısal bozulmaya sebep vermeden rahatlıkla gidip geliyor. Gördüğünüz gibi birbirinden değerli malzemeler var. Daha bunun üzerinde başka başka kullanacağınız malzemeler de vardır. Mesela şu alüminyum soğutucu. Bu alüminyum soğutucu regüle devrelerinizde, regüle entegrelerinizi soğutmada ya da transistörlerle, triyaklarla yaptığınız ısınabilen projelerinizde soğutucu olarak bunları kullanabilirsiniz. Üzerindeki kondansatörler işinize yarar, dirençler işinize yarar. Yarar da yarar. Belki tek yaramayacak kısımları plastik aksamlarıdır. Onun için sırf şu malzemenin üzerindeki, yani şu yazıcının üzerindeki malzemeleri piyasadan alayım deseniz 400-500 lira para verirsiniz. Bir sonraki malzememiz bilgisayar kasalarımız olacak. Sadece birini göstereyim, diğeri zaten birbirinin aynısı. Genel itibariyle de bilgisayar kasalarının içerisindeki malzemelerde hep aynı malzemeler lazım olur arkadaşlar. Aynı malzemeleri kullanırsınız. Onun için ikisini birden göstermeyeceğim. Şimdi sevgili arkadaşlar, bilgisayar kasalarımızın içerisinde bize en çok lazım olacak ve en pahalıya temin edeceğimiz malzemeyi göstereceğim. Bakın burada bilgisayarımızın çalışabilmesi için bir power supply'ımız var. Önemli olan burada çıkış voltajları ve çıkış akımları. Bakın burada artı 12 volt, artı 5 volt, 3.3 volt ve eksi 12 volt gibi bu power supply'ımızın çıkış uçları mevcut.
Güzel tarafı şu, artı 12 voltta 12 amper gibi bir akım çekebiliyorsunuz bu kasadan. 5 voltta 16 amper gibi bir güç alabiliyorsunuz bu power supply'dan. 3.3 voltta 10 amper, eksi 12 voltta ise 0.8 amper gibi bir çıkış gücü alabiliyorsunuz bu kasadan. Ve bu voltajların birleşmesiyle de yine başka videomuz gelecek. O videoda göreceksiniz. Değişik voltajlar elde edeceğiz. Yani dışarıdan elde edemeyeceğimiz voltajları bu power supply'larla nasıl elde edebileceğimizi ve ne gibi işlerde kullanabileceğimizi göreceğiz. O daha sonraki bir videonun konusu. Onun için burada ona değinmeyeceğim. Fakat bu power supply özelliklerinde bir güç kaynağı alacak olsanız 300-400 lira para verirsiniz. Power supply olarak kullanamasanız bile, atıyorum power supply bozuk çıktı. Tamir edebilirsiniz ya da tamir edemeseniz bile burada gördüğünüz büyükçe bir fanı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu fanı birçok projede kullanabilirsiniz ve sırf şu fanı alalım deseniz 30 lira 40 lira para verirsiniz, bilginiz olsun. Kasamızda zaten 3 tane ayrı ayrı fan var. Gördüğünüz gibi işlemcimizi soğutan, kasamızın içini soğutan ve power supply'ımızı soğutan, yani şu 3 tane fana bu kalitede fan alacak olsanız 100 lira para verirsiniz, bilginiz olsun. Alüminyum soğutucularımız var. Bakın işlemcinin üzerinde de güzel yuvarlak ve çok dilimli, çok kanatlı, hava akışını çok rahatlatan bir alüminyum soğutucumuz var. Bu soğutucuları daha önceden kanalda buzdolabı yaptığımız, peltiyerle buzdolabı yaptığımız bir videomuz vardı. Çok da rağbet gördü. Ben linklerini ekranın sağ üst köşesine ve açıklamalar kısmına koyarım. Oradan izlemeyen arkadaşlarım izlesinler. Gayet kaliteli, gayet güzel işler yaptık. Oradan görebilirsiniz bu alüminyum soğutucuların ne işe yaradığını. Ki günümüzde alüminyum bayağı pahalı arkadaşlar. Bu emsalde bir alüminyum soğutucu alacaksa olsanız 40-50 liradan aşağı para vermezsiniz, bilginiz olsun. DVD writer'ımız var burada. DVD writer'lar biz kanalda yapmadık ama başka kanallarda görebilirsiniz. İçerisindeki lazer diyotla küçük bir lazer CNC tezgahı yapıp MDF, kağıt, karton gibi nesnelerin üzerine yazı yazdırabilirsiniz. Hem de bunu CNC mantığında yapan kanallar var. Yani 3 eksen bir CNC şeklinde yapıp küçük bir lazer yazıcı yapabilirsiniz kendinize. Şu an burada gördüğünüz malzemeler dediğim gibi 400-500 lira güç kaynağı, yaklaşık 100 lira gibi de fanlarına verseniz, alüminyum soğutucusuna falan verseniz 100-150 lira, 500-600 liralık kullanabileceğiniz malzeme çıkar bu kasalardan.
Videomuzun da üst kapağını açtık ve hemen içerisindeki elektronik kısımlara ulaştık. Bakın buraya bir şey itmişler. Kamera yine şöyle yaklaşsın. <clears throat> Elektronik komponentlerin haricinde bakın burada birçoğu komponenti artık piyasadan bulmanız dahi mümkün değil. Lazım olursa bu tür hurdaların üzerinden söküp kullanmak adına bu kartları dahi saklamakta fayda var. Hemen bakın burada trafosu var. Voltajını falan bilmiyorum ama eminim işe yarayacaktır. Eminim bir yerlerde kullanılacaktır. Saklamakta fayda var. Trafosunu kullanabilirsiniz. Hemen şu kartları bir sökelim. Altında ne var onu görelim. Bakın transistörler mesela. BC536 transistörler. Yarın bir gün bir yerde kullanılacak olursanız ya da datasheet'inden bakarsınız ne amaçlı kullanılacak bir transistörse o amaç için yapacağınız bir projede değerlendirebilirsiniz. Diyotlar var burada. Başka başka elektronik komponentler var. Bakın bir dünya seramik kondansatör, ayarlı kondansatörler, transistörler, bir sürü kullanabileceğiniz komponent var. Trimpotlar var. Emin olun bunları öğrenci kardeşlerim ya da amatör olarak bu işi yapan arkadaşlarım para vermeden bu kartlar üzerindeki komponentleri kullanarak bazı projeler yapabilirler. Bakın burada bakırdan bir iletken tel koymuşlar. Bunun amacı da bu kasa kısmını şaselerken üst kapağı kapattığımızda üst kapağa şaseyi aktarmak ve videomuzun dışarıdan parazit almasını engellemek. Emin olun, sizi temin ederim, ben şu metal parçaları bile kullandığım projeler oldu arkadaşlar. Ben bunları dahi atmıyorum. Bunlar bile bazı projelerde kullanılıyor. Bilginiz olsun. Esnek metaller lazım oluyor. O gibi işlerde onları değerlendirebilirsiniz. Burada esas videomuzun okuyucu kafasına ulaştık arkadaşlar. Bakın Betamax bir de kaset var içerisinde. Hemen onu da göstermek istiyorum. Şurada görebiliyor musunuz arkadaşlar? Betamax eski bir kaset var. Ne kaset olduğunu bilmiyorum. İçerisinde muhtemelen bir film falan vardır herhalde. Artık konulu mu değil mi bilmiyorum arkadaşlar. Onun için neyse merak da etmiyorum zaten. Şu bandı sarmış kafa. Onu bir çıkaralım. Şöyle rahat görün. Evet arkadaşlar bakın. Burada benim ilk gördüğümde çok büyük şaşkınlık yaşadığım bir video kafası var. Bakın ben uzun yıllar oldu bu video kafasını göreli ve dedim ki ya adamlar nasıl bir teknoloji yapmışlar arkadaş, bu nasıl bir şeydir yani.
Bu kadar da olmaz yani, teknoloji olur da bu kadar da olmaz demiştim. Çünkü burada gördüğünüz video kafası belli bir açıda Betamax kasetin içerisindeki o manyetik banda devamlı sürerek bant üzerindeki kayıtlı verileri okuyup onu görüntüye dönüştürüyor ve televizyon ekranına yansıtıyor. Ama buradaki olay şu arkadaşlar, bu kafa o kadar hassas bir şekilde yapılmış ve o kadar hassas bir dönüş mekanizmasına sahip ki siz bir döndürün elinizde sabaha kadar döner bu kafa. Yani o kadar hassas bir mekanizmanın üzerinde çalışıyor bu kafa ve çevre birimleri. Bunları herhangi bir projede muhtemelen değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Üzerinde bazı sensörler var. O sensörleri kullanabilirsiniz. Okuyucu kafayı kullanabilirsiniz. Yani kullanabilirsiniz de kullanabilirsiniz. Şimdi de masamın üzerinde gördüğünüz gibi o hurdacıdan aldığım telefonları göstereceğim. Öğrenci kardeşlerim okulda bazen şifreli kilit veya işte herhangi bir data girişi yapmaları gereken bir projede keypad ihtiyaçları olur. Keypad bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum arkadaşlar. Rakamların tuş takımları ya da harfler gibi şeylerin tuş takımlarına keypad diyoruz. İşte keypad olarak kullanabilecekleri telefonların üzerindeki tuş takımları, bunları söküp tuş takım olarak yani keypad olarak projelerinde kullanabilirler. Ahizelerin içerisinde mikrofonları var. Mikrofonunu kullanabilirsiniz. Hoparlörleri var. Hoparlörünü kullanabilirsiniz. Elektronik komponentlerini kullanabilirsiniz. Açma kapama kısmının altında bir switch var. O switch'i kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hassas bir switch'tir. Kolay bozulmayacak bir switch'tir. Onu kullanabilirsiniz. Onun haricinde bakın telsiz telefonlarımız vardı. Bunların muhtemelen pilleri falan ölüdür ama yeri gelir ekranını kullanırsınız. Hoparlörünü, mikrofonunu kullanırsınız. Şarj kısmını kullanabilirsiniz. Kendi projelerinizde kullanacağınız pilleri şarj edebilmek için şarj ünitelerini kullanıp pillerinizi harici şarj edebilirsiniz. Bunların adaptörlerinden yararlanabilirsiniz. Ki şu an günümüzde bir adaptör alacak olsanız 20 liradan aşağı adaptör yok. Kameraman arkadaşım beni uyardı. Burnumun üzerine herhalde biraz toz yapmışım. Gördüğünüz gibi uğraştığımız şeylerin hepsi toz ve kir pasak içerisinde. Onun için böyle şeyler normal. Eğer bu tür şeylere takılırsanız zaten bizim bu işimizi yapamazsınız. Bu tip işlerle uğraşacak arkadaşların birazcık kire ve pasağa karşı duyarsız olmaları lazım. İşinizi bitirdikten sonra temizlenip gayet rahat normal hayatınıza dönebilirsiniz. Ama iş esnasında kirlenmeyi göze almalısınız. Telsiz telefonlarımız ve normal telefonlarımız da bu şekilde. Bunların içerisinden çıkacak o hoparlör, mikrofon gibi malzemeleri de her birini ayrı ayrı arkadaşlar 4-5 liradan aşağı satın almanız mümkün değil. Bir switch'i bile satın alacak olsanız 4-5 lira para istiyorlar artık günümüzde.
Onun için buradan da ayrı bir kazanç elde edersiniz projelerinizde. Buna emin olabilirsiniz. Klavyeleri zaten söylemiştim arkadaşlar. Onlar hem ücrete dahil değildi hem de onlar da çok fazla kullanacağımız bir malzeme yok. Ama geri kalanında gayet kıymetli malzemelerimiz var. Neyse, video çok fazla uzadı ve videomu burada bitirmek istiyorum. Bu tür teknik ve bilimsel konulara ilgi duyan ve merak olan arkadaşlarım varsa lütfen kanalımızı takip etmeyi ve bildirimlerini açmayı unutmasınlar. Beğendiğiniz videolara like atmayı ve yorumlarda bilgi, deneyim, tecrübe ve fikirlerinizi lütfen bizimle paylaşmayı unutmayın. Arkadaşlar, bildirimler konusu önemli. Lütfen bildirimlerinizi açın. Çünkü ilerideki projelerimize emin olun buradan söktüğümüz malzemeleri kullanacağımız videolarımız gelecek. Onların her birini ayrı ayrı görmüş olursunuz, tecrübe etmiş olursunuz. Yeni bir videoda, yeni bir projede görüşünceye dek hoşça kalın.